Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz taşıtlar. Ben ise sizlere hava taşıtlarından bahsedeceğim. Evet, hava taşıtları insanların ulaşmak istedikleri yere havadan düz bir doğrultu ile doğrudan ve hızlı bir şekilde ulaşmalarını sağlayan araçlardır. Günümüzde ulaşımda kullanıldıkları gibi eğlence amaçlı olarak da kullanılanlar vardır. Evet, hazırsanız başlayalım. İlk taşıtımız uçak. Uçak kanatlarının altındaki havanın yaptığı basınç yardımıyla yükselip ilerleyebilen motorlu hava taşıtıdır. Sıradaki taşıtımız jet uçağı. Jet uçağı tepkili motorlarla çalışan, özel cihazların çıkardığı gazla basınç sağlayan, hızı diğer uçaklara göre 5 kat daha hızlı olabilen uçaklardır. Sıradaki taşıtımız planör. Planör hava akımlarından yararlanarak uçan, uçağa benzer motorsuz hava taşıtıdır. Sıradaki taşıtımız helikopter. Helikopter dik iniş ve çıkış yapabildiği için dar yerlerde de kullanılabilen, iniş için özel pist gerektirmeyen, tepeden pervaneli uçan taşıtlardır. Zeplin, uzun silindirik bir balonun havadan daha hafif gazla doldurularak kaldırma kuvveti sağlayan ve alt kısmında insan taşıma kabini bulunan pervaneler yardımıyla havada istediği yöne gidebilen hava araçlarıdır. Balon, ısıtılmış hava ile doldurulan küre biçiminde alt kısmında insan taşımakta kullanılan sepeti bulunan, rüzgarsız havalarda da uçabilen bir hava aracıdır. Bu bir deniz uçağı. Deniz uçağı su yüzeyine iniş kalkış yapabilen hava taşıtıdır. Bu bir uzay mekiği. Uzay mekiği ile astronotlar uzaya çıkar. Bu bir kargo uçağı. Kargo uçakları yolcudan çok malzeme ve yük taşırlar. Bu bir drone. Drone uzaktan kumanda edilerek uçan, havadan fotoğraf ve video çekebilen küçük hava aracıdır. Bu bir yelken kanat. Daha çok alüminyumdan yapılmış bir iskeletin bir kumaş ile kaplanmasıyla yapılmış bir kanattan ve onun altına pilotun binmesi için asılı biçimde bağlanmış bir tutunma düzeneceğinden oluşur. Evet sevgili çocuklar, bugünkü konumuzda hava taşıtlarını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.